Ne? O kadının Parinita yenge olduğunu nereden biliyorsun sen? Onun nehre düştüğünü kendim gördüm ben Swara. Onu kurtarmak için nehre atladım ama onun hayatını kurtaramadım.
Ragini, inan bana. Onun yengem olduğunu gördüm. Bu planı abimle birlikte yapmışlar.
Ne? Hepsi benim hatam. Sonuçlardan korkmak yerine gerçeklerle yüzleşseydim bunlar olmayacaktı.
Ragini, kendini suçlama artık. Beni iyi dinle. Görünmez mürekkep yirmi dört saat sonra silinecek. Sonra Adarş abi yaptığımız şeyi anlayacak. Bu yüzden ne yapacaksak bundan önce yapmalıyız. Kardeşimizi onlardan kurtarmalıyız.
Ama Swara, annem, babam, amcam, yengem ne olacak?
Sen onları düşünme. Ben onları ayarlayacağım. Sen sadece planımızı düşün, tamam mı? Biz Swaragini'yiz.
Ve biz birlikteyken en büyük kasırgalar bile bizi durduramaz. Biz kazanacağız.
Tamam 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 tamam. Swara, sen neden servis ediyorsun? Ragini nerede?
Şey, Ragini göle gitti Lakşi'ye. Birazdan gelir.
Peki diğerleri nerede? Annem, amcam, yengem.
Mahalledeki Bacacı amca tören yapacakmış. Herkes oraya gitti. Birkaç saate geri dönerler.
Geliyorum Lucky. Bay Mahotra, ben de sizi arayacaktım.
Bombanın kumandasına ihtiyacım var. Bebeğin süt saati geldi. Devre dışı bırakmam gerekiyor.
Ne oluyor? Bunlar kim?
Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim abi.
Ah!
Ah, abi.
Swara, kardeşimiz, kardeşimizin yanına git Swara.
Abi bırak, abi bıraksana. Abi bırak.
Onun yanına git dedim. Ah!
Tamam, tamam Ragini.
Ah! Ah!
Ne yapıyorsun sen? Bu kadın kim?
Swara, ne oldu?
Kardeşim içeride, onu kurtarmalıyım Sanskar.
Ne?
Kumandayı ver.
Adarş abi, ne oluyor?
Lakşya, abini durdur. Kumandayı al ondan. Kumandayı ondan alman gerek.
Ne kumandası bu? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kapıyı açmalıyız. Kardeşimizin hayatı tehlikede Sanskar.
Ne?
Çabuk kapıyı açmalıyız hemen. Hadi.
Bu onunla benim aramda. Sen buna karışma.
Sizin aranızda nasıl bir şey olabilir ki?
Lakşya beni dinle lütfen. Beni dinliyor musun sen?
Kumandayı ver.
Lakşya!
Abi hayır. Kardeşim! Ah! Bırak beni. Kardeşime bunu nasıl yapabilirsin?
Lakşya ne oluyor?
Anne, ben de neler olduğunu anlayamadım.
Kardeşim! Kardeşim!
Kardeşim. Ragini.
Kardeşim!
Ragini.
Kardeşim!
Ragini.
Kardeşimiz! Kardeşimiz! Kardeşimiz bizim! Ah, kardeşim!
Kardeşim.
Ah, kardeşimiz!
Söylesene abi.
Lakşya bütün sorularını cevaplayacağım. Sadece bekle.
Ne zaman cevaplayacaksın? Neden konuşmuyorsun?
Ragini?
Ne oluyor?
Swara? Ragini? Ne oluyor burada?
Hiç anlamıyorum Ragini. Neden o kız gibi giyindin ki sen kızım, söylesene.
Anne, yenge, her şeyi anlatacağım.
Swara dur orada. Sakın yaklaşma. Swara dur dedim.
Sanskar.
Parinita? Sen miydin? Ne, ne oluyor burada?
Kardeşim. Yenge bu kardeşim. Annemle babamın çocuğu. Hepimizin aslında öldüğünü sandığı kardeşimiz o.
Çotu?
Bu benim, benim bebeğim mi? Bu senin bebeğin anne. Şeker. O gün mabette doğru söylemişsin anne. O benim bebeğim Swara. Bebeğimi elimden aldılar. O bizim kardeşimizmiş. Bütün gerçekleri anlatana kadar seni bırakmayacağım. Neden buluştun babaannemle?
Kız ya da erkek olması umurumda bile değil. Sadece onu götür buradan. Dinle. Kimsenin bu bebeğin yaşadığını öğrenmemesi gerek.
Hepsini annem yapmış.
Bunları sen mi yaptın? Sen bunları ne cüretle yaparsın?
Senin gibi birinden başka ne beklenebilirdi ki? Ne kadar aşağılık bir kadınmışsın. Kendin çocuk doğuramadığın için başka bir kadının bebeğini çaldın demek, öyle mi?
O kadar da değil. Yengemle abim Çotu'yu öldürmeye çalıştı. Onun kolyesine bomba koydular.
Anne! Bu ne cüret?
Ne olmuş tokat attıysa? Sen karının ne yaptığına baksana.
Kapa çeneni!
Adarş, sakın amcana sesini yükseltmeye kalkma.
Sizin Parinita'yla böyle konuşmaya hakkınız yok. Ona hakaret edemezsiniz siz.
Adarş, babanla böyle konuşmaya utanmıyor musun sen? Bize bu kadını nasıl savunabilirsin?
Amca, Adarş abiyle Parinita yenge ortak. Bu ikisi günlerdir Ragini'yi oyuna getiriyorlar. Adarş abi bir işçiymiş gibi Parinita yengeyi bu eve getirdi. Ve onu saklamak için de tenini siyah boyayla boyamışlar. Bu giysilerle tam Parinita yengeye benzedin. Şimdi ona bir not verip kumandayı isteyeceksin. Bombayı durduracağız ve Çotu'nun boynundaki kolyeyi çıkaracağız. Biz bunu yapıncaya kadar evrakın üstündeki imza da silinip gidecek. Biz bunun kolay olacağını düşünmüştük. Ama hiç o kadar kolay olmadı. Bu yüzden on birde annemle babamı buraya çağırdık. Abim mahkemeye gitmeden önce her şey bitsin diye.
Gerçekten mi? Gerçekten bittiğini mi sanıyorsun?
Adarş!
Hey!
Aklından bile geçirme. Durga Prasad Maheshwari. Bütün dünya senden ders almalı. Çocuklara nasıl davranılmaması konusunda. Yoksa hepsi bizim gibi olurlar. Ben senin en büyük oğlunum ya. Ama sadece sözde bu. Gördüğüm muamele küçükmüşüm gibi.
Bu ne terbiyesizlik. Bunu nasıl yapabilirsin?
Bu evdeki herkes sadece bu iki oğlu seviyor. Lakshya ve Sanskar. Benden sadece iyi olmam bekleniyor. Ya Durga Prasad Maheshwari? Büyük oğlunun herkesten iyi olmasını bekliyorsun sen. Kimse benim duygularımı düşünmüyor mu?
Abi ne oldu sana? Sen ne diyorsun ha? Amcan seni her zaman en az bizim kadar sevdi.
Ne sevmesi? Acıyor bana. Sen ölü numarası yaptığında, Lakshya azıttığında kim yanındaydı ha? Ben. İşlere ben baktım. Karşılığında ne aldım? Bir hükümet ihalesi geldiğinde kim aldı? İki değerli oğlun. Lakshya ve Sanskar.
Ne diyorsun sen? Gerçekten böyle mi?
Bunu sanmıyoruz. Görüyoruz Lakshya. Görebiliyoruz. İkinizin abinizin bütün haklarını elinden aldığını görebiliyoruz.
Benim kocam o şirket için gece gündüz çok çalıştı. Peki siz ne yaptınız? Bütün kazançlardan siz faydalandınız. Benim kocamı da hemen başınızdan atıverdiniz.
Yılan. Gerçekten yılanmışsın sen.
Sen lütfen araya girme yenge.
Parinita, sen araya girme. Bu konu babayla oğul arasında.
Lütfen anne. Sen sussan daha iyi olacak. Onu oğlun olarak görseydin bugün bunlar olmayacaktı.
Adarş, karını sustur yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne yaparsın?
Adarş!
Yeter Durga Prasad, yeter! Sesini yükselterek üste çıkmaya çalışma.
Ne biçim konuşuyorsun sen Adarş? Baban o senin.
Bugüne kadar söyleyemediklerimi söylüyorum.
Adarş abi.
Oo. Swara ve Ragini. Swaragini. Kendinizi çok akıllı sanıyorsunuz. Siz hala anlayamadınız mı? Karşınızda sizden çok daha akıllı biri var.